Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında 1729 dolar civarlarını gördük. Benim size özellikle bahsettiğim haftalıkta altında kapanışlar yapmamız koşulunda satışların hızlanabileceği, özellikle varlık alımının azaltıldığı, Amerikan 10 yıllıklarının giderek hızlandığı bir süreçte, yani yükselişinin hızlandığı süreçte altındaki düşüş normal olacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken durum şu. Evet, gram altın tarafında kendisini konsolide edecektir. Belli fiyat aralıklarının altına bırakmama devam edecektir TL'nin değer kaybından kaynaklı ama onstaki düşüş de devam edecektir. Çünkü bundan sonraki aşama varlık alımı azaltıldıktan sonra tabii ki bir koşul kalıyor: faizlerin artırım süreci. Bakıyorsunuz Amerikan 10 yıllıkları yükseliyor. Avrupa'da faizler yükseliyor ve sonuç itibariyle bu ters korelasyonun içerisinde altındaki düşüşün de normal olduğunu söylemek lazım. Çünkü dünyada para dolara doğru yön almaya başladı ve bunun devamının geleceğini belirleyecek noktada ons altındaki 1729 rakamı 1720-29 arasındaki bir aralığın altında kalmasının yeterli olacağını haftalıkta düşünüyorum. Tabi henüz daha kapanış olmadı ama dün itibariyle ilk defa bu noktayı tam test etmiş olduk diye ifade edelim. Gram tarafındaysa şimdi dolarda bir değer kaybı, daha doğrusu TL'de bir değer kaybı olduğu sürece gramda çok büyük para kazanılmayacağını ifade ettim. Kaybı da olmayacaktır. Yani sonuç itibariyle dolar TL'de kazanç ne kadarsa ondan belli bir miktarını kazanabilme ihtimali olacak. Çünkü ons altının değer kaybıyla oradaki kazanç birbirini bir şekilde nötrleyecektir diye ya da biraz daha fazlasını getirebilir diye ifade etmek lazım. Dedim ki 500'ün üzerinde gram kalıcı olamadı. Peki tekrardan 500'ün üzerinde nasıl kalıcı olabilir gram altın? Ancak şu şekilde. Diyelim bir şok yaşandı TL'de. Yani ne demektir bu? Bir günde TL'de %10-15 değer kaybı oldu. Zaten bu ihtimal olduğu takdirde ancak biz 500'ün üzerinde çok net kalıcı olabiliriz. Bunun dışındaki hamlelerin hepsi geçici hamleler olarak karşımıza çıkacaktır diye ifade edelim. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde detaylı inceleyelim. Evet, şimdi önemli bir konu, önemli bir zaman dilimindeyiz. Ben Perşembe, Cuma sert hareketler olabilir diye ifade etmiştim. Şimdi şuradaki mavi trend desteğine geldik ve kırmak üzere hareket ettiğini görüyoruz. Burada birkaç gün belki oyalanır diye ben düşündüm ama ya yaklaşık olarak kırmaya yeltenmesinin ana sebeplerinden bir tanesi Amerikan 10 yıllıklarındaki yükselişin sert bir şekilde devam etmesi. Burayı kırarsa ne olur? Biz buradaki 1710'lara kadar bir geri çekiliriz. Önemli durum şu. Şimdi daha önce şurada da yaşadık benzerini. Bakın mavi şuradaki başka bir mavi trendi aşağı yönlü kırarsak biz alt noktaya geçiyoruz. Yani düşüş kanalının bir alt seviyesine geçiyoruz. Bu da bize daha sert sorunlarla karşı karşıya bırakabilecek durumdur.
Bunun hatta haftalık grafiği de şu şekilde ifade edeyim. Burada haftalıkta görüldüğü gibi bir trendler serisi var. Bu trendler serisinde biz şuranın üzerinde kaldığımız için yukarı gidip de sert hareketler yapıp tekrardan 1960'ları görüyoruz. Ama eğer burada 1722'ler dediğim şu andaki rakam 1729 civarları, yuvarlak hesap 1720 diyelim biz buna. 1720'nin altında haftalık kapanış yaparsa buradan itibaren biz artık düşüş trendine giren bir altından bahsedeceğiz. Neden düşüş trendine girecek? Yani şuradan başlayan hamle bize buradan yeni bir açı verip yukarı yöne çevirecektir. Ama ilk önce düşmesi gerekecektir. Bunun olması için koşul 1722'nin altında haftalık kapanışlardır. Şu an kapatmadığı için ben sadece olasılığı anlatıyorum. Olasılıkta daha ağır basmasının ana sebeplerinden bir tanesi ABD faizleri yükseliyor. Bir diğeri tabii ki burada varlık alımı azaltılacak. Üçüncü sorun da karşımıza faiz artım sinyali yaklaşacak olması. Yani 3 tane temel bir kılıç var karşısında altının ve bunun altında ezildiğini ifade edelim. Gram tarafındaysa tabii gramda 480-490 aralığını geçtik ama bu sefer de 493 ile 500 aralığına takıldık. Yani şu bandı atlatamadığını ifade edelim kısacası. Bu band normalde git gel yapılabilecek bir band ama bu banda bir ara aralık çekildi ve o ara aralığın üzerinde şu anda seyrediyoruz. Diyelim biz 502'lere yaklaştık, satış yiyecektir. Buraya gelme sebebi önemli. 502'ye neyle gelecek? Eğer doların yükselişiyle gelecekse ki para kaybediyoruz demektir gram altın anlamında. Yukarı yöne eğer dolarla gelirse burada ons tarafında satışla aşağı gelecek demektir. Yani sonuç itibariyle birbirini dengeleyecektir ama gram altında para kazanacağınız miktar dolarda kaybedeceğiniz para anlamına gelecektir. Yani para kaybetmek daha ağırlıklı bir görüntü olarak karşımıza çıkacak, dolar yükseldiği müddetçe. Tabi gram altın anlamında siz şurada yatayda sarmış olduğunuzu ifade edersek, yani sert bir yükseliş olmayacağını düşünürsek de dolar gittikçe yatayda kalmak para kaybettirir diye ifade edelim. Şimdi bir başka grafikte benim kendi sistemimdeki grafik olarak karşımıza çıkıyor. Burada geçmesi gereken rakam 500 olarak ifade etmiş. 500'ü geçerse de 525'lerden bahsetmiş ama çok da 500'ü geçecekmiş havasında göstermiyor. Tabi burada haftalıktaki desteği de 480'deydi. Ben buranın altında kapanış yapar mı diye uzun süre takip ettim. Yapmamasının ana sebebi faiz indirimini bekleyen bir piyasayla karşı karşıya olmamızmış. Bundan sonra yapar mı? Zor elbette doların yukarı gideceği sebebiyle. Ama karşımızda 500'ün üzerinde kalıcılığın az olduğunu göstermek için bu grafiği açtım. Şimdi bakın, şurası 500'ün üzerindeki alanlar ne kadar az? Yaklaşık 2 hafta 3 hafta civarında. 3 hafta civarında ancak kalıcılık sağlamış. Ondan sonra tekrardan altına gelmiş. Zaten buradaki temel problemin bu olduğunu ifade ediyorum. Yani 500'ün üzerinde kalıcılık sağlayamayan bir gram altın var.
Bir diğer tarafta gümüşe geçelim. Gümüşte destek kırılmıştı. Alt noktamızın 20 dolar olduğunu düşünüyorum. Yani 20 dolara kadar bir geri çekilme karşımıza çıkacaktır önümüzdeki süreçlerde. Bunun için birinci koşul tabii ki 1720'lerin kırılması altın tarafında. Orası kırılmadığı müddetçe sert düşüş beklemiyorum ama 1720'ler kırılırsa altın tarafında buradaki durumda sert bir şekilde aşağı gelecektir. Ama gram tarafına yansımıyor. Neden yansımıyor? Çünkü düşüş kanalı olarak gördüğümüz alanı kırdık. Yani bunu dünkü videoda bahsettim. Şu özellikle benim ifade ettiğim. Burada da dedim ki bakın, dolar gider, gümüş düşer. Siz dolara karşı para kaybetmiş olursunuz ama gram gümüş yerinde saymış olur. Anlatmak istediğim tam da buydu. Yani şöyle düşünün. Burada birkaç mum yaptığını ama burada gümüş sayesinde gümüşün paritesi aşağı düşerken dolar TL'nin yukarı gittiğini ama sizin fiyatınızın sabit kaldığını düşündüğünüzde aslında para kaybetmiyorsunuz ama TL'den zarar ediyorsunuz. Yani TL'nin değer kaybından zarar etme lüksüyle karşı karşıya kalacaksınız diye ifade edelim. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.